Geçenlerde bir hanım ablamız aradı. O istediğinden dolayı adını veriyorum. İslam'a hizmet etmiş, dolaşmış, konferanslar vermiş. Emine Şenlikoğlu ablamız. Dedi ki, ben şu ayeti falanları filanları dinledim. Leyse aleykum cunahun en te'kulu cemi'an ev eştâd. Leyse aleykum, size günah yoktur buyuruyor Cenab-ı Hak. Ben de erkeklerle aynı sofraya oturdum namahremle. Sonra sizin bu caiz olmadığınızı söylediğinizi söylediler. Ben de e bu ayet öyle değil mi? Nur suresinin altmış birinci ayet. Leyse aleykum cunahun en te'kulu cemi'an ev eştâte. Toplu ya da ayrı ayrı yemek yemenizde bir günah yok. Dedim ona ki bu ifamda belki iki yüz üç yüz tane tefsir vardır. Bunların hiçbirinde o cemiyan ifadesi kadınların namahremle aynı sofraya oturabileceğiyle alakalı bir ifade yok. Kim söylüyor bunu? Hevalarına göre ayetleri tefsir edenler. Sonra dedim ki ona, yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim", Müslümanlara söyle, gözlerini indirsinler, namahreme bakmasınlar. Peki bunu söyleyen Kur'an, yabancı bir kadınla aynı sofraya oturmanın meşru olduğunu söylerse, o zaman Kur'an'da tenakuz olur. Yani sen namahrem bir kadınla sofraya oturduğunda bakmaman mümkün mü? Bakmayacaksan niye oturuyorsun? Ama Allah Teala bakma diyor. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Mümine kadınlara söyle, onlar da namahreme bakmasınlar. Şimdi o zaman namahremle aynı sofraya oturulur dersek ayetler taarruz ediyor. Ve izâ seeltumuhunne meta'an fes'eluhunne min verâi hicab. Peygamberin hanımlarından sahabeye diyor bu ayet.
Bir şey istediğiniz zaman perdenin arkasından isteyin. Kim onlar? En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. Onlar annelerimiz. Yani peygamberin eşleri evlilik haramlığı cihetiyle annemiz konumunda. Ama bu halde bile bir şey isterken onlar perdenin ötesinde olsunlar. Öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Şimdi bunları söyleyen bir Kur'an, namahrem bir kadınla aynı sofraya oturmanın meşru olduğunu söyler mi? Peki o zaman ne diyor Cenab-ı Hak burada? Yukarıdan beri bakınca leyse alel a'ma haracun ve la alel a'racu haracun. Amaya zorluk yok, topala zorluk yok. Yani sahabe sofraya otururken acaba diğerinin hukukuna tecavüz eder miyim diye korkuyor. Allah Teala da onlara leyse alel a'ma haracun. Amaya zorluk yok. Yani ama olan diyor ki ben gözü gören kardeşlerimle oturursam sofraya üzerime dökerim. Onlar da üzerimde yemek artığını görünce mideleri bulanır, yiyemezler. Ben onlardan daha fazla yersem onların hakkına tecavüz ederim diye sahabe haktan korkuyor, oturmuyor. Topal olan da diyor ki ben e, onlar gibi oturamıyorum. Daha fazla bir alan kaplıyorum. Daha rahat oturuyorum. Kardeşlerime daha az bir yer kalıyor. O zaman ben onlarla aynı sofraya oturursam onların hukukuna tecavüz ederim. وَلَا عَلَى الْمَرِيضِ حَرَجٌ. Hastaya bir zorluk yok buyuruyor Cenab-ı Hak. Oturun. Hasta da diyor ki ben şimdi o sağlam olanla hastayla oturursam o sofraya, e o hastadır az yer, ben çok yerim. O zaman onun hukukuna tecavüz ederim. Veya hasta diyor ki benim hasta olduğumu bilince eti iyi olan yemeğin iyi tarafını bana verir, merhamet eder. Ben onun hukukuna tecavüz ederim diye. Sahabe beraber aynı sofraya oturmuyor. Cenab-ı Hak da oturun diyor, kardeşsiniz. Bundan dolayı haklar, hukuklar tereddüt etmez. Sonra sayfa devam ediyor. Sonunda sahabede öyle bir duygu oluşmuş ki misafir yoksa sofraya oturmuyor ev sahibi. Oğluna diyor ki misafiri bul getir, öyle oturacaksın diyor sofraya. Dedem gelmiş, kırklı yılların sonunda ev yapmış burada. Babam da ofta okuyor. Buraya Ramazan ayında gelmiş.
Ha buradan üç kişi gidiyor ellerinde pide, kırklılı belki ellili yıllar giderken iki tane sofrada misafir var. Demiş ki git o üç kişiyi de al gel. Kulağına eğildim babamın. Dedim ki baba sofrada yer kalmadı. Bana diyor bir Osmanlı şamarı indirdi. Ben sana git onları al gel dedi. Gittim adamlara yalvarıyorum. Allah rızası için gelin, benim babam başka bir adamdır, gelin diye yalvara yalvara, onların da daveti varmış. Biri gidelim dedi, bari ötekiler gelelim dediler. Şimdi yani böyle adamlar var. Sahabede de böyleleri var. Misafir olmadan sofraya oturmuyorlar. Allah Teala da onlara misafir varken misafirle oturun. Sonra siz sabah yoksa misafir yiyin. Onlar ayrı bir sofrada otursun yesinler. Yani toplu ve ayrı yemek bu. Tek bir tane müfessir başka türlü anlamamış, anlayamaz kardeşlerim. Olur mu? Yani Allah Teala gözünü indir der, desin, bakma namahreme. Ondan sonra aynı sofraya otur der mi Allah Teala? Bunları söyleyince tamam dedi. Şimdi ben o anlayışı, o görüşü bırakıyorum. Ama ben bunu söylediğimden dolayı bana çok cevap verenler oldu. Bunun da duyurulmasını istiyorum dediğinden dolayı adını verdim. Normalde isim genellikle vermem. İslam'a hizmet etmiş bir ablamız. Ama ayeti kerimeleri okuyunca çok biz İmam Hatip'teyken ne kadar kalabalık kadınlar gider, kızlar onu dinlerlerdi. Ayetleri okuyunca tamam dedi. Ben o görüşü bıraktım, terk ettim, reddettim. Allah Teala razı olsun. Sayını meşgul eylesin. Müslüman ayeti duyunca semi'na ve ata'na der. Şimdi dönelim ayetimize. Leyse bi emaniyyikum. Kuruntularınızla din olmaz. Ya kiminle aynı sofraya oturacaksın, onu Allah'a soracaksın. İstiyorsun ki evimde huzur, ailemde saadet olsun, boşanma bu kadar yüksek olmasın. Ey Müslüman, sen öyle hale geldin ki otuz yıl önce biri dönüp hanımına baksa gözünü çıkarırdın. Ama şimdi eşini sahneye çıkarıyorsun, politikaya girsin diyorsun, sen aşağıdasın. O adamlarla beraber ellerini kaldırıyor, onların elini tutuyor. Sen de aşağıda eşini alkışlıyorsun.
Leyse bi emaniyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. Ya ben bu Allah'ın ayetleri kardeşim. Resulullah'tan kalbi temiz olan biri var mı? Var mı kardeşim? Ama Resulullah Aleyhisselam'ın eli buyuruyor. La vallahi ma messet yedun nebiyyi yede muraatin. Peygamberin eli namahrem bir kadına değmedi buyuruyor Ayşe radıyallahu anh'a. Şimdi sen hocasın, Müslümansın, genç kadınlarla git tokalaşıyorsun. E, sonra lisede on beşindeki, on sekizindeki delikanlı kızın elini namahremin elini tutunca ondan sonra olanlar oluyor işte. Diyoruz ki bu sokakları düzelt Allah'ım. Evlerimize huzur, saadet ver Allah'ım. Ama ekranlarımız, cemiyetimiz, manzaramız bu. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinden, İslam'ın mahremiyet telakkisinden uzaklaştık. Falanlar filanlar ne der diye hocaların üzerinde oluşturulan bu baskıyla ayet ve hadisler söylenmeyince e, Müslümanın oğlu da böyle oldu, kızı da böyle oldu. O ona sarılıyor, öteki ona sarılıyor. Ne hale geldik ey Müslümanlar? Rabbim buyuruyor ki cennet kuruntuyla değil, sözle değil, iman ve ameli salihle olur.